Ankara'da başlattığımız nöbetin altıncı günündeyiz. Altı gündür havama, suyuma, toprağıma dokunma diyoruz. Altı gündür zeytine, toprağa, ormana, meraya dokunan eller kırılsın diyoruz. Altı gündür, altı gündür artık yeter diyoruz. Artık yeter. Artık yeter. Şimdi altı gündür Ankara'dayız. Üç haftadır meclise gelen maden yasası geri çekilsin diye mücadele ediyoruz. Bu maden yasası geçerse başta biz köylüler, üreticiler, çiftçiler ama Türkiye'deki herkes, bütün yurttaşlar mağdur olacak. Eğer bu maden yasası geçerse bizim gidecek bir toprağımız, bir yurdumuz, bir evimiz kalmayacak. O yüzden Ankara'nın sokaklarındayız köylüler olarak. Yeniden sesleniyoruz. Bu maden yasası hepimizin ölüm fermanıdır. Bu maden yasası geri çekilene kadar mücadeleye de burada Ankara'da tuttuğumuz haklı nöbetimize de devam ediyoruz. Nöbetten vazgeçmiyoruz. Maden yasası çekilene kadar Ankara'dayız. Ankara'nın parklarındayız, sokaklarındayız. Buradan gitmiyoruz.
Bütün hukuksal sistemlere rağmen, ruhsatlarını iptal ettirmemize rağmen en ufak tıkanıklıkta yeni bir yasa değişikliğiyle önlerini açtılar. Onlara imkanlarını genişlettiler. E, yasalar olmadı, genelgelerle genişlettiler. Biz enerji yasalarıyla, maden yasalarıyla Artvin olarak çok şeyimizi kaybettik. Çoruh Vadisi'ni, milyarlarca yılda oluşmuş o güzelim toprakları bütünüyle kaybettik. İnsanları ilk önce yoksullaştırıp, toprağından edip bizim zeytinliklerimizin büyük bölümü su altında kaldı. Pirinçliklerimiz, olağanüstü topraklarımız yoksullaştırıp daha sonra da maden yağmasına, madene mahkum etmeye çalışıyorlar.
Çok hızlı söyle.
Ama biz bunu yıllardır direnerek sürdürmeye çalışıyoruz. Şu anda bu gelecek yasa bunun kat kat daha üstünde felaketi olacak bütün ülkenin, bütün yaşam alanlarının, bütün canlıların.
Çok hızlı söyle, yayına gideceğim. Ee, kamerada bir temassızlık var. Kablolu mikrofonumuz çalışmıyor.
O yüzden bir an önce geri çekilmesi değil, bu yasanın iptal edilmesi, mevcut yasanın da iptal edilmesi ve bunun sonuna kadar e, mücadelesini sürdürmemiz, hep birlikte sürdürmemiz gerekiyor.
Herhangi bir durumda bir yere gittiğimizde kablolu mikrofonumuz yok. Çalışmıyor yani Cemal zamanında da bizim hayır bizim kendi kullandığımız Akkaya'da çıktığımız kablo.
Bugün gördük ki ülkenin her yanından insanlar desteğe gelmiş. Bunu sonuna kadar sürdüreceğiz ve başaracağız.
Yani normalde çalışmıyordu.
Başka yaşam alanımız, başka ülkemiz, başka topraklarımız yok. O yüzden ülke olarak bir bütün mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz ve bu
Köyümüzün habitatı bozulacak, yeraltı sularımız kaçacak, evlerimiz kerpiç ev, evlerimiz yıkılacak. Sermaye daha çok kazanmak için Karakaya'yı yok etmek istiyor.
Bizim başka gidecek ülkemiz de yok, başka gidecek köyümüz de yok. O taş ocağından biz taş vermeyeceğiz, direneceğiz. Ya canımızı alacaklar ya taşı alacaklar. Bu kadar.
Topraklarımıza gözlerini dikmiş durumdalar. Biz topraklarımızı bu holdinglere peşkeş çektirmeyeceğiz. Bu holdingler paralarına para katsın diye, kar etsin diye bizler yaşam alanlarımızdan çekilmeyeceğiz. Bunu Ankara'nın göbeğinde Büyük Millet Meclisi'nin önünden bütün Türkiye halkına haykırıyoruz. Hiçbir şirket topraklarımıza girmeyecek. Bu yasa geri çekilinceye kadar da biz ülkenin bütün sokaklarında direneceğiz ve mücadele edeceğiz.
Biz on dört yıldır Sivas Kangal, Eğrice Köyü, Elkondu Köyü, Pınargözü köyleri olarak Bakırtepe'mizi ne yazık ki sermayeye karşı, siyanürlü altın işletmeciliğine karşı koruyamadık arkadaşlar. Koruyamıyoruz. Bizim Bakırtepe'miz koskocaman iki bin rakımda sipsivri bir yanardağ kalıntısı, öyle diyelim. Tam dorukta bir su var. Bir çukur, çukurun içinde bir çukur, onun içinde bir kuyu ve kuyuda bir su var ki Abu Zemzem. Ne böceklenir ne yeşillenir. on üç yıldır mücadele ediyoruz. Ama ne satın aldıkları kirli muhtarlar, ne nahiye müdürleri, ne kaymakamlar, ne valiler, ne de İklim Çevre Bakanlığı'nın Sivas merkezdeki yetkililerini aşamıyoruz. Bunlara bir de son yıllarda ne yazık ki üniversitelerden gelen bilir kişi heyetlerinin tek tek bireyleri de eklendi. Mücadelemizi mücadelenizle birleştirmek, sizden enerji almak, sizden deneyim almak, sizden yük almak, kendi dertlerimizi sizlerle paylaşmak, dünyanın her yerindeki, Türkiye'nin her yerindeki çevrecilerin buluşmasını, birleşmesini arzu eden Bakırtepe Çevre Platformu olarak sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz sevgili kardeşler.